Herkese Av Yayınlarından merhabalar. Bugün Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi için birinci yazılıya birlikte hazırlanacağız. Hemen gelin kısaca bahsedelim bizleri bu sınavda neler bekliyor. 5. sınıflarım için şunları söylemem gerekiyor. Biz ilk üniteden sorumlu tutuluyoruz bu sınavda. Dolayısıyla biz Allah inancını, evrendeki muhteşem düzeni, buna bağlı olarak tevhid inancını, tevhidin zıttı olan şirk inancını, yine aynı şekilde Allah Teala'nın bazı güzel isimlerini, Semi gibi, Basir gibi, Kadir gibi, Alim gibi isimlerini, Rahman ve Rahim gibi isimlerini, Allah'ın Ehad ve Samet isimlerini, İhlas Suresini bu dersimizde işledik ve soru olarak da bu konulardan sorular bekliyoruz. Peki bunları tekrar edecek olursak hangi noktadan ne kadar bilgi hatırlamamız gerekiyor? Gelin şimdi onlara bir bakalım. Burada demişiz ki güneşin doğudan doğup batıdan batması, gece ve gündüzün birbirini takip ediyor olması, yağmurun tane tane yeryüzüne inmesi, bitkilerin büyümesi elbette ki tesadüfen oluşacak şeyler değil, değil mi? Yani kendi kendine var olan şeyler değil. Şöyle düşünelim, bir kalemi bir tasarlayanın olması lazım, değil mi? Yani buna şekil veren, bunun rengini belirleyen, ölçüsünü belirleyen, hangi amaçla kullanılacağını belirleyen bir kişinin olması gerekiyor. Kendi kendine var olan bir şey değil sonuçta, değil mi? Tesadüfen de olamaz yani. Bütün parçalar bir araya gelip bu kalemi böyle tesadüfi bir şekilde var edemez. Tıpkı bu kalemin kendi kendine var olamayacağı gibi, tesadüfen var olamayacağı gibi evreni de incelediğimizde bu kadar ahenkli bir yapının, bu kadar düzenle işleyen bir alemin kendi kendine var olamayacağını söylüyoruz. O yüzden de evrene baktığımızda, işleyişe baktığımızda, vücudumuzu incelediğimizde, yaratılan bütün her şeye göz değdirdiğimizde biz bunların kendi başına olamayacağını ifade ediyoruz. Yani yüce bir yaratıcı tarafından var edildiğini ifade ediyoruz. İşte buradan evrene bakıp ne yapıyoruz? Allah'a ulaşmış oluyoruz. İlk nokta bu olacak. Yani evrendeki düzen Allah'ın varlığının bir delili midir? Evet. Ya da evrendeki varlıkların belli bir amaca yönelik yaratılması Allah'ın varlığının bir delili midir? Evet, öyledir. Dolayısıyla ilk soru buradan gelebilir. Evrendeki düzene ilişkin örnek vermek olabilir, değil mi? Az önce bahsettiğimiz gibi gece ve gündüzün birbirini takip etmesi. Ya da gece mesela insanlarda bir hormon var, değil mi? Bunun daha çok salgılandığını biliyoruz. İnsanın hem bedenen hem ruhen daha sağlıklı olması için gecenin belli bir bölümünde uykuda olması gerektiğini söylüyoruz. İşte bu Allah'ın takdiridir. Yani Allah'ın bizler için koymuş olduğu bir işleyişin parçasıdır. Yani bunların her birisi tesadüfen olmuş şeyler değildir diyoruz. Bu gibi örnekleri size sorabilir. Yine Kur'an-ı Kerim'de bize bir örnek vermiş. Demiş ki göklerin ve yerin yaratılışında gece ve gündüzün birbiri ardınca ardınca gelip gidişinde akıl sahipleri için deliller vardır. Yani bizler akıl sahibi insanlarız.
Çevreyi gözlemleyebiliriz, araştırmalar yapabiliriz. Gözlem yoluyla bazı sonuçlara ulaşabiliriz. Allahü Teala da bize bunu söylüyor. Diyor ki aklınızı kullanın ve bunlara yönelin, bunlara bakın. Allah'ın var olduğunu ve bir olduğunu anlayın. Bunlar sizin için birer ibret, bunlar sizin için birer delil diyor. O yüzden ayetlerin birçoğunda da bu ifadeleri görmek mümkün oluyor. Yine biz dedik ki evrende muhteşem bir düzen var. Muhteşem bir uyum var, işleyiş var. Bunlar bir tek olan Allah'ın eseridir. Neden? Çünkü ayette de ifade edildiği üzere bize diyor ki eğer birden fazla tanrı olsaydı siz buradaki düzeni göremezdiniz. Neden? Bu en kaba tabirle ya da en basit haliyle şu şekilde ifade edilebilir. Bir başkan düşünün, sınıf başkanının 2 tane veya 3 tane olduğunu düşünün. Ya da bir öğretmenin aynı anda 3 tane öğretmenin daha doğrusu sınıfa girdiğini ve sınıfı yönetmeye çalıştığını düşünün. Birisi bir etkinlik yaptırmak isterken birisi normal bir şekilde konu anlatmak isteyebilir. Ya da birisi farklı bir etkinlikte bulunurken birisi kitap okutmak isteyebilir. Basit örnekler, yani böyle anlatmaya çalışalım ya da böyle algılamaya çalışın. Dolayısıyla birden fazla bir yöneticinin, birden fazla bir ilahın olması demek bir kaosun, yani bir kargaşanın ortamda olması demektir. Tıpkı birden fazla öğretmenin dersi yönetmeye çalışması gibi ya da birden fazla başkanın yönetici olması gibi mümkün değil. Yani biri bir şey isterken birisi istemeyebilir, değil mi? Dolayısıyla bir çatışma ortamı olur. Allahü Teala da aslında bu örneklerden bize bir çıkarım yapmamızı istiyor. Diyor ki eğer bir düzen varsa, bir nizam varsa bu bir ve tek olan Allah'ın eseridir diyor. Şayet birden fazla olsaydı bu mümkün olmazdı. O yüzden biz bu düzenden, bu nizamdan, bu amaçlılıktan Allah'ın bir ve tek olduğuna ulaşıyoruz. Yani tevhid inancına ulaşıyoruz. Tevhid inancı bizim için aşırı önemli. Çünkü sadece 5. sınıfta değil, 6, 7, 8. sınıf LGS'de ve yine lise döneminde, hatta üniversite sınavında bile karşınıza çıkarılabilecek bir şey. Neden? Çünkü İslam'ın özü olan bir kavram. Çünkü İslam'da Allah-u Teala'nın varlığı ve bir olduğu en önemli hususlardan bir tanesidir. Değil mi? En başta gelen şeylerden bir tanesidir. O yüzden biz tevhid inancını hiç unutmayacağız. Sınavda da mutlaka karşımıza çıkar. Bunu da ne yapacağız? Bir kenara not almış olacağız. Tevhid kelime anlamı olarak eğer bir cümle içinde bunu toparlayacak olursam Allah'ın varlığına, bir ve tek olduğuna inanmak demektir. Şirk ise Allah'a ortak koşmak ve en büyük günah olarak ifade ediliyor. Aynı zamanda tevhid inancının zıttı olarak görebiliyorum ben onu. Tevhid inancının İslam dininin temelini oluşturduğunu ifade ettik. Birçok ayette Allah'ın varlığına ve birliğine, yani tevhid inancına da işaret edildiğini söyleyebiliyoruz. Ne diyor mesela Bakara suresi 255. ayette? O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Yani o birdir, tektir, eşsizdir. Dolayısıyla birçok ayet örneği bize verilebilir. Allah'ın eşsiz oluşundan, birliğinden, tekliğinden bahsediyorsa biz burada tevhid inancının olduğundan bahsedeceğiz. Geçtik Allah'ın isimlerine, Allah'ın güzel isimlerine. Biz bunları Esma-i Hüsna olarak ifade etmekteyiz. Esma-i Hüsna Gördüğünüz üzere ne ifade ediyor? Allah'ın güzel isimlerini ifade ediyor. Peki biz hepsini öğrenecek miyiz? 99 tane diye bilinir ya, 99 güzel ismi diye anılır. Hayır, biz kaç tanesini öğreniyoruz bu ünitede? 6 tanesini öğreniyoruz. 6 tanesini ek olarak da hangilerini görebiliriz? Ehad ve Samet ismini görebiliriz. Az sonra bahsedeceğim. Semi her şeyi işiten demek. Bakın Semi sesten aklınıza gelsin. S. Ses işitilir, duyulur değil mi? Semi her şeyi duyan demek. Her şeyi işiten demek. Sesi duyan, sesleri işiten, her şeyi işiten gibi. Basir her şeyi gören demek. Bakmaktan aklınıza gelsin. Bak, bakarsın ve görürsün değil mi? Allah her şeyi görendir. Basirdir. Rahman ve Rahim genel çerçevede rahmet kökünden türetilen isimler. Rahman ve Rahim de Allah-u Teala'nın merhametini ifade ediyor. Yani sonsuz merhamet sahibi olduğunu ifade ediyor. Ama alimler yani bu ikisi arasındaki farkı şöyle açıklamışlar. Yani aslında ikisi de Allah'ın merhametini ifade ediyor, evet, ama arada fark varsa şöyle ifade edilebilir diyorlar. Rahman dünyada bütün varlıklara karşı, bütün kullarına karşı. Yani diyor ki inansın, inanmasın, onlara rızık veren, onları doyuran, onlara yağmuru indiren, onları işte koruyup kollayan anlamına gelen, merhamet sahibi olan anlamına gelen ismi. Rahim ise ahirette iman edenlere karşı bağışlayıcı oluşunu, affedici oluşunu ifade eden bir ismi. Bunu nasıl aklımda tutabilirim? Rahman zaten dünyada dedim. Rahim'de ise bakın şurada ahi var ya, ahiret aklımıza gelsin. Bir tanesi dünyada bütün kullarına, diğeri Rahim ahirette iman edenlere. Şuradaki iyi de aklımıza getirilebilir. İman eden kullarına, Müslümanlara karşı bir rahmeti, bir merhametini ifade ediyor. Allah'ın Kadir ismi kudretten gelir, güç, kuvvet demek. Allah'ın her şeye gücü yettiğini ifade eder. Alim ise ilim kökünden gelir ki bilgi demek zaten, bilmek demek. Her şeyi bilen anlamı taşıyor. Bir Müslümanın Allah'ın her şeyi bildiğine, gördüğüne, duyduğuna iman ettiği için dünya hayatında yaptığı her işi hesap ederek ve dikkatle yaptığından bahsedebiliriz. Yani gizli kapaklı yaptığımız işlerin bile aslında öyle olmadığını, Allah tarafından bilindiğini, görüldüğünü, işitildiğini aslında ne yapıyoruz biz? Kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Yani işte nasıl olsa kimse görmüyor, bunu da yapayım. Nasıl olsa kimse bilmez, bunu da söyleyeyim demek bir Müslüman için söz konusu olamaz. Çünkü neden? Bir Müslüman iman ediyorsa, Allah'a gerçekten iman etmişse, samimiyetle iman etmişse ne yapar? Allah'ın her şeyi gördüğünü, bildiğini, duyduğunu bilir ve ona göre hareket eder. Geldik İhlas suresine. İhlas kelime anlamı itibariyle arkadaşlar buraya da yazmışım. Samimiyet, içtenlik, doğruluk, temizlik ve saflık gibi anlamlar taşıyor.
İhlas aslında yani yaptığımız her türlü davranışı ya da yaptığımız her türlü ibadeti yalnızca Allah için yapmak demek. Samimiyetle, içtenlikle yerine getirmek demek. Peki Kur'an-ı Kerim'de nasıl görüyorum ben İhlas Suresini? Kur'an-ı Kerim'i açtığımda 112. surede görüyorum. 4 ayetten oluştuğunu ifade ediyorum. Ve tevhid inancının aslında özünü oluşturuyor. Neden? Çünkü ilk ayetinde diyor ki Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Yani o tektir. Allah'ın bir olduğunu, tek olduğunu ifade ediyorsa zaten direkt tevhid inancı vardır diyeceğiz. Ne diyor sonra? Surede Allah'ın Ehad ve Samet ismine yer verilir. Hani dedim ya Esma-i Hüsna'dan 6 tane isim öğreneceğiz. Öğrendik. Artı 2'yi burada ekleyebiliriz. Ehad yani bir ve tek olması ve Samet ismi. Peki ne anlama geliyor? Samet ismi özellikle çok çok karşımıza getirilecektir. Unutmayalım. Her şey Allah'a muhtaçtır. Yani her varlık Allah'a muhtaçtır. Ancak Allah hiçbir varlığa muhtaç değildir. Yani ihtiyaç duymaz. Kısaca söyleyecek olursam Allah hiç kimseye ya da hiçbir şeye muhtaç değildir diyebilirim. Burada da ifade etmişiz. Gelin bir de surenin okunuşunu ve surenin anlamını hatırlayalım. Ne dedik? Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Yani tektir. Allahü samet. O samettir. Yani herkes ona ihtiyaç duyar ama o hiç kimseye muhtaç değildir. Hiç kimseye ihtiyaç duymaz. Lem yelid ve lem yuled. O doğurmamış ve doğurulmamıştır. Sonra ne diyor? Ve lem yeküllehu küfüven ehad. Onun bir eşi, bir benzeri, bir dengi de olmamıştır diyor. Bakın Ehad isminin iki kere geçtiğini görüyorum. Hem birinci ayette hem sonuncu ayette. Yine Allah'ın eşsizliğini, benzersiz oluşunu, denginin olmayışını ifade ediyor. Yani ben genel çerçevede şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki tevhid inancını çok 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 net bir şekilde yansıtan bir sure. Bazen aklımızı karıştırmak için işte tevhidden bahsedecektir, doğru diyeceğiz. Ama mesela Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi diyebilir. 4 ayet dedik ya, kısa geliyor, evet doğru. Ama 4 ayet olmasa onu en kısa sure yapmıyor. Bu aklınızı karıştırmasın. İhlas suresi için biz işte en kısa suredir demiyoruz. Çünkü parantez içerisinde bilgi verelim. Kevser suresi en kısa suredir. O yüzden İhlas kısa sureler arasında yer alır. Doğru ama en kısa suresi diyemiyorum. Hadi gelin sorulara da bir bakalım. Birinci soruda bize ne demiş? Allah'ın evreni bir denge ve düzen içinde yaratmasına 3 örnek yazınız. Hemen yazalım. Az önce bahsettik zaten değil mi? Ne dedik? Bir kere yağmurun tane tane yağıyor olması. Yağmurun tane tane yeryüzüne inmesi. Yani bize şunu söylüyor. Böyle kovadan boşalır gibi şak diye üstümüze inmiyor değil mi? Tane tane iniyor. Bu vesileyle hem bitkilere hem hayvanlara hem de bizlere faydalanma durumunu sağlıyor.
O yüzden ne dedim? Yağmurun tane tane yeryüzüne inmesi diyeceğim. Az önce dedim ki insanlar için uyku çok önemli. Aynı zamanda gecenin belli bir dinlenme zamanı kılınması ki ayette de böyle ifade ediliyor. Gecede belli bir hormonun salgılanması işte bize dinlenme imkanı sağlıyor. Bizim büyümemize, gelişmemize, sağlığımızı daha da iyi hale getirmeye yardımcı oluyor. O yüzden gecenin var olması ya da gecenin, gündüzün birbirini takip etmesi, birbirini takip etmesi yine bu düzeni ifade eden şeylerden bir tanesi. Yine benzer bir örnek verebiliriz. Mesela mevsimlerin var olması ve mevsimlerin yine ardı ardınca gelmesi. Her mevsimde belli bir meyvenin var olması ve bu meyvelerin de yine insanlara, canlılara uygun şekilde ya da ihtiyacı dahilinde verilmesi. Şöyle düşünelim, en güzel örneklerden bir tanesi. Yazın dedik, yaz ayında işte çok sıcaktır, insanların su ihtiyacı artar ve tam bu aşamada yaz meyveleri daha suludur, değil mi? Kavun gibi, karpuz gibi böyle bol bol suyundan faydalanabileceğimiz salatalık gibi ne yapıyoruz? Ürünleri görebiliyoruz yaz ayında. Yine kış ayında özellikle soğuktan dolayı ya da mikropların artmasından dolayı ne oluyor? Gribal enfeksiyonlar gelişiyor. Bu noktada da en çok ihtiyaç duyduğumuz şey C vitamini oluyor. C vitamininin de en çok bulunduğu şeyler greyfurt, limon, işte mandalina, portakal gibi meyveler. Bunlar da kış ayında yetişiyor gibi. Yani her şeyin belli bir sebebi var ve Allah-u Teala bizlere bunları ikram etmiş. O yüzden ben burada mevsimlerin ardı ardınca gelmesini de yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Her mevsimde belli bir meyvenin var olmasından da bahsedebilirim. O yüzden bunu not alıyorum. Mevsimlerin ardı ardınca gelmesi diyebiliyorum. Şu kalemimizi şöyle biraz kalınlaştıralım. İkinci sorumuzda bize en net, bak en sorulardan bir tanesi bu. Aşağıda altı çizili ifadelerin Allah'ın hangi ismine işaret ettiğini altlarında verilen boşluklara yazınız demiş. O göklerde ve yerde olan her şeyi bilir demiş. Şimdi Allah'ın her şeyi bilmesi, Allah'ın her şeyi bilmesi nedir? Alim ismiyle ifade edilir değil mi? Alim, ilim. O zaman ben ne yazdım buraya? Alim yazdım. Allah her şeyi işitmekte, sesi duyarız dedik. O yüzden S'yi yazdım. Aklıma hemen semi geldi. Yani duyar, işitir. Her şeyi görmektedir. Bakarsak görürüz değil mi? Basir ismi de bana burada sorulmuş. Diğerine geçiyorum. Yine her şeyi işiten demiş. Yine buraya semi yazdım. Ve bilen demiş. Yine alim ismi karşıma geldi. O her şeye hakkıyla gücü yetendir demiş. Kadir. Kudretten geliyor dedik değil mi? Her şeye gücü yeten anlamındaki ismi Kadir'di. Bunu da yazdım ve bu şekilde tamamladım. Yani %99 sorulabilecek noktalardan bir tanesi.
C bölümüne geldim. Aşağıda verilen boşluğu metne uygun bir şekilde doldurunuz demiş. Sinan Kur'an-ı Kerim okurken Haşr suresi 24. ayete denk gelmiş ve ayette geçen Esma-i Hüsna ifadesini anlamamıştır. Bu durumu annesine sorduğunda Allah'ın 99 ismi için kullanılan nokta nokta cevabını almıştır. Buna göre annesinin Sinan'a verdiği cevap ne olmuştur diyor. Esma-i Hüsna'nın kelime anlamı neydi? En güzel isimler demekti değil mi? Dolayısıyla annesi Sinan'a ne cevap vermiş olabilir? Allah'ın, zaten öyle söyledi, 99 güzel ismi. Genelde 99 geçer ama onun çok daha fazla isminin olduğunu ifade edebiliriz. Allah'ın 99 güzel ismi için kullanılan güzel isimler. Yani ben buraya aslında şunu yazmam gerekiyor. Güzel isimler ifadesini ne yapmış? Cevap olarak vermiş Sinan'a. Geldik D bölümüne. Aşağıda verilen ifadeler doğruysa D yapıyorum, tik atıyorum. Yanlışsa çarpı bölümünü işaretliyorum. Her varlığın bir amaca yönelik yaratılmış olması Allah'ın bir ve tek oluşuna delildir. Az önce ne dedik? Bir başkan, 3 tane başkan, 5 tane başkan bir yönetimde bulunamaz. Güzel bir yönetim sağlayamaz. 3 tane öğretmen aynı anda bir dersi yönetemez ya da öyle bir durum kargaşaya mahal verir. Dolayısıyla eğer bir amaçlılık varsa, eğer güzel bir yönetim, güzel bir akış, güzel bir işleyiş varsa bu bir ve tek olan Allah'ın eseridir demiştik. O yüzden doğru diyeceğim. İhlas suresinde bazı peygamberlerden ve onların özelliklerinden bahsedilmektedir demiş. Şimdi düşünüyorum İhlas suresi Kul huvallahu ehad de ki o Allah birdir dedi. Samettir dedi. Doğurmamış ve doğurulmamıştır dedi. Ardından onun eşi ve benzeri dengi yoktur dedi. O zaman ben peygamberlerden bahsettiğini söyleyebilir miyim? Hayır. Allah'ın nasıl bir varlık olduğundan bahsediyor bana. Tevhid inancını bana aktarıyor dedim. O yüzden yanlış. Tevhid inancı İslam'ın özünü oluşturan esaslardan biridir. Doğru. Bunu zaten söylemiştim. Çok önemli bir kavram. Muhakkak karşımıza ilerleyen senelerde de çıkacaktır. Rahman ve Rahim isimleri Allah'ın kullarına karşı merhametini ve rahmetini ifade etmektedir. Doğru. Merhamet, acıma duygusu, koruyup kollama duygusu bu iki isimle ne yapılabiliyor? İfade edilebiliyor. Eğer evrende birden fazla yaratıcı olsaydı evrende güzel bir düzen olurdu. Ayette de ifade edildiği üzere bir düzen olmazdı diyorum ben. Aslında az önceki örneklerden de bunu ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. İhlas suresinde geçen Ehad ismi herkesin Allah'a ihtiyaç duyarken onun hiçbir şeye ihtiyaç duymadığını ifade eder. Doğru mu? Yanlış. Bu isim Ehad değildi. Samet ismiydi. Dolayısıyla ben buna yanlış diyeceğim. Ehad bir ve tek demek. İhlas, samimiyet, doğruluk, temizlik ve saflık gibi anlamlara gelir. Doğru. Kelime anlamı itibariyle bu anlamları taşıyor. Ama eğer daha uzun bir cümleyle ifade edeceksem veya İslamiyet'te ihlas ne demektir dersem şunu ifade edebilirim. Yapılan bir işi ya da bir ibadeti yalnızca Allah için samimiyetle yerine getirmek demek. Aşağıda verilen boşlukları İhlas suresinin okunuşuna uygun bir şekilde doldurunuz demiş. Bakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir, tektir. Allahu samet. Allahu samet. O Allah nedir? Samettir. Yani kimseye ihtiyaç olmayandır. Lem yelid ve lem yulet. O doğurmamış ve doğurulmamıştır dedim. Ve lem yeküllehu ve lem yeküllehu. Onun bir eşi, benzeri, dengi de yoktur ya da olmamıştır diyebiliyoruz. Sınavda bizi buna benzer sorular bekliyor olacak. Lütfen sınavlarınızı güzel bir şekilde çalışmayı ve özellikle Allah'ın isimlerini sık sık, yani sınava kadar tekrar etmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Yorumlarınızı da bekliyoruz.